Trafik ve trafikte saygı. Trafik toplumun her kesiminin kullandığı ortak bir alan olarak düşünülebilir. Günlük hayatımızın bir parçası olarak zamanımızın bir bölümü trafikte sürücü, yaya ya da yolcu olarak geçmektedir. Trafikte saygıyı artırma yöntemleri, trafikteki saygı seviyesini yükseltmek için sosyal medya kampanyaları, halka açık seminerler ve atölye çalışmaları düzenlenebilir. Bu etkinliklerde trafikte saygı göstermenin önemi, trafikteki stresi azaltma yöntemleri ve empati kurma becerileri üzerinde durulabilir. Güvenli sürüş teknikleri eğitimi. Sürücüler için güvenli sürüş tekniklerini içeren eğitim programlarının hazırlanması. Bu programlar, sürücülerin trafikte daha dikkatli ve saygılı olmalarını teşvik edecek bilgiler ve uygulamalı dersler içerebilir. Trafikte iletişim becerilerinin geliştirilmesi, trafikteki iletişim kazalarını önlemek için sürücülere yönelik iletişim becerileri eğitimlerinin verilmesi. Bu eğitimler, sürücülerin diğer yaya ve sürücülerle daha etkili iletişim kurmalarını sağlayacak teknikler üzerinde yoğunlaşabilir. Yayalara yönelik farkındalık kampanyaları, yayaların trafikteki haklarına ve güvenliğine dikkat çekmek amacıyla farkındalık kampanyaları düzenlenmesi. Bu kampanyalar, sürücülerin yayalara karşı daha duyarlı ve saygılı olmalarını teşvik edebilir. Trafikte empatiyi teşvik edici projeler, trafikteki diğer katılımcıların yerine kendini koyma ve onların durumunu anlama üzerine çalışmalar yapılabilir. Örneğin, sürücülerin bir gün boyunca yaya olarak trafikteki deneyimlerini paylaşmaları, bu deneyimlerin videolarla belgelenmesi ve sosyal medyada yayınlanması. Akıllı uygulamalar ve teknolojiler. Trafikte saygı ve güvenliği artırmaya yönelik akıllı uygulamalar ve teknolojilerin geliştirilmesi. Örneğin, sürücülerin trafikteki davranışlarını izleyen ve olumlu davranışları ödüllendiren bir mobil uygulama tasarlanabilir. Trafik ve trafikte saygı konusunda gerçekleştirilecek projeler, trafik güvenliğinin artırılmasına ve trafikteki olumsuz davranış kalıplarının değiştirilmesine büyük katkı sağlayabilir. Bu tür projeler, trafik kazalarının azaltılmasına ve toplumun genel refah düzeyinin yükseltilmesine önemli ölçüde katkıda bulunabilir.